Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Union Saint-Gilloise ise toplamda başarılı bir sezon geçiriyor ve hücum hattında etkili isimlerden destek alıyor. Yıldız golcüleriyle öne çıkıyorlar ve rakip savunmalar için ciddi bir tehdit oluşturuyorlar. Özellikle orta saha oyuncularının yaratıcılığı, takımın hücum organizasyonlarına katkı sağlıyor. Royal Antwerp ise zorlu bir rakip olacak. Defansif açıdan sağlam bir oyun anlayışı benimseyen Antwerp, Union Saint-Gilloise'nin hücum hattını zorlayabilir. Ancak gol yollarında sıkıntıları bulunuyor ve skor üretmekte zorlanabilirler. Maçta öne çıkan detaylardan biri de orta saha mücadelesi olacak gibi görünüyor. Union Saint-Gilloise'nin hücum gücüne karşılık Royal Antwerp'in savunma direnci arasındaki denge, maçın kaderini belirleyebilir. Tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta altmış yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.